Topun gerisinde ceza sahasına kalabalık geldi. Hakan bıraktı. Arda yaptı ortayı. Kafa! Gol! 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 İşte bu! Dejavu! Dejavu! Orada da İsmail bastı. Şimdi Arda! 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 Dışarıya! Kerem'le Davitaşvili topun gerisinde. Yaptı ortayı. Arkaya dikkat! Dikkat! Çok büyük tehlike. Ceza sahası kalabalık. Arda çevirdi, içeriye vuramadık. Çok iyi düşünce Abdülkerim. Şimdi atağımız devam edecek. Gol pozisyonu. Gol! Gol, gol, gol! Kaptık topu. Arda baktı kaleye. Verdi pasını. Haydi gol olsun. Kerem! Kerem, Kerem, Kerem! Yunus Akgün, Kerem Aktürkoğlu işbirliği. Davidaşvili, Koçaraşvili. Kaptan kapattı önünü. Koçaraşvili çevirdi Uğurcan. Dikkat Abdülkerim. Bravo Abdülkerim. Eren önde yakalandı. Yardım getirmemiz lazım. Tehlikeli geliyorlar. Kvara ceza sahası. Kvara direkten döndü. Çıkartalım bu pozisyonu dediğim anda topu ağlarımızda görüyoruz. Adam David Amassa'dan devam kararı. Potansiyel bir kırmızı kart incelemesi ekranıma yansıdı şu anda. on kişiyiz. Paslaşarak kullandılar. Dikkat edelim çizgiye. En arkaya Kvara. Neyse ki top ayağına oturmadı. Bomboş kaldı. Tüm hatlarıyla yükleniyor Gürcistan. Kvaratskhelia. Oğuz karşıladı. Orkun da orada. Kvaratskhelia. Kaleci Uğurcan. İkinci pozisyon Eren. Eren uzaklaştırdı. Çizgiye Azarov. Kvaratskhelia. Geçmedi pas. Kvaratskhelia önünde kaldı. Dikkat edelim. Dışarıya. Vurdurmayalım. İrfan çok iyi kapattı. Şimdi sert bir şut dışarıya. Sol tarafta Kvara. Tek top geçmedi. Kvara bir şut daha gol. Çok kalabalık içerisi. Orta en arkaya. Geçmesin arkaya. Bir şut şansı Uğurcan. Bravo Uğurcan. Son düdük geldi. Zor oldu. Güç oldu ama çok güzel oldu.